Viop hesabı nasıl açabilir ve nasıl işlem gerçekleştirebilirsiniz? Bu videoda bu konu hakkında konuşacağız. İlk olarak viop üyeliği bulunan bir aracı kurum veya bankada hesap açtırmanız gerekmektedir. Viop'ta emirlerin iletilmesi ve eşleştirilmesi elektronik bir sistem aracılığı ile sağlanmaktadır. Emirler üyeler tarafından uzaktan erişim bağlantısı aracılığı ile borsaya iletilir. Bununla birlikte üye web siteleri, veri yayın ekranları veya mobil uygulamalar aracılığı ile de yatırımcılar emirlerini iletebilme olanağına sahiplerdir. Sonraki adımlarda yapmanız gereken işlemler ise risk bildirim formunu imzalamanız gerekir. Alım satım kararı vermeniz gerekir. İşlem teminatı yatırmalısınız ve son olarak emrinizi aracı kuruluş vasıtası ile borsaya iletmeniz gerekmektedir. Verdiğiniz emir eksiksiz olmalı ve bunun için de kaç adet sözleşme aldığınızı veya sattığınızı, aldığınız, sattığınız sözleşmeyi, sözleşmeyi almak veya satmak istediğiniz fiyatı, emir türünü, yönetimini ve süresini gibi bilgileri belirtmeniz gerekmektedir.